Evet, soruları açıyorum. Açabilir miyim? Amanın sorular geldi. Mavi masadan başlayacağımız sorular.
Amanın.
Buyurun, kapatıyorum. Bir okuyayım da öyle git. Gidebilirsiniz kızlar. Turnike için bizi arıyorsunuz sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz elli iki altmış bir yirmi dokuz evden araba için yarışıyorsunuz. Hazır mısınız mavi masa?
Hazırız.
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 Her zaman.
İşte ilk sorunuz geliyor. Caner Bey'den başlıyoruz. Sürekli kaybedilen eşyalar nelerdir?
Saç tokası.
Saç tokası. Bir dakika. İlk soruyu bilemediniz, şapkayı çıkarmanız gerekiyor. Ah! Biliyorsunuz ki kel erkekler dünyanın en seksi erkekleridir.
Seksi.
Teşekkür ederim.
Bence takma, böyle daha güzelsin. Allah çarpsın.
Teşekkür ederim.
Ben de öyle diyorum ama dinlemiyor
Tamamdır.
Evet abi.
beni. Beni dinlemiyor.
Hiç yalan söylemem ben.
Hiç gerek yok.
Hemen bırakıyorum.
Betül Hanım. Sürekli kaybedilen eşya.
Yüzük.
Yüzük. Evet, yüksük. Ben en az elli kere kaybetmişimdir. Ayça Hanım, sürekli kaybedilen eşya.
Çorap.
Çor...
Çorap.
Çok kaybediliyor.
<laughs>
Ayol millet çorap gibi giyiyor artık yani. Çorabını nerede kaybedersin? <laughs> Tekini mi çiftini mi?
Tekini kaybediyorum genelde.
Genelde tekini kaybediyor. Çorap! Evet, kocası ne kaybediyor bakalım.
Anahtar.
Anahtar! Vallahi güzel. En çok kaybedilen anahtar, ben rüyamda görürüm. Vallahi kabus gibi rüyamda görürüm. Evin anahtarını kaybetmişim, sokakta kalmışım. Nasıl bir şeydir değil mi? Fobi böyle. Caner.
T V kumandası.
T V kumandası evde ben elli kere kaybederim. Yastığın altına girer, koltuğun arasına sıkışır.
Evet.
T V kumandası. Betül Hanım.
Gözlük. Oğlum gözlüğünü sürekli kaybediyor evde.
Ay ben kaybetmeyeyim ayol. Gözlük.
İki tane kapı kaldı. Vallahi bravo, çok iyi gidiyorsunuz.
Hadi Ayça'cığım.
Salih Bey.
Ayça.
Yok. Aa, Ayça'yı niye böyle es geçtim?
Aşk olsun.
Görmediniz Ayça.
Aşk olsun.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Siz e, karı koca ne o Kurtlar Vadisi gibi gelmiş.
Biz siyah seviyoruz.
Biz uyumlu giyiniyoruz.
Ha, o yüzden.
<laughs>
Evet Ayça Hanım.
Evet.
Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor ama.
At bir şey ayol.
At söyle bir şey.
Küpe.
Küpe tabii ki ya. Küpe. Bak anlamışım sana geleceğini.
Evet.
Salih.
Yani benim de pek bir fikrim yok.
Sürekli kaybedilen eşya.
Yani kalem.
Kalem. Beş yanlış oldu. Turanj masaya geçiyoruz. Nilgün Hanımcığım, sürekli kaybedilen bir şey. Hayatta en nefret ettiğim şeydir bir şeyimi kaybetmek ve çaldırmak.
Of.
Değil mi? Ne acı bir şeydir yani.
Ay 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 ay. Ay.
Çaldırmak kadar kötü bir şey yok bir şeyini. Kaybetmek hani bir derecede. Kaybedilen bir eşya.
Terlik teki.
Terlik.
Aa.
Öğretmenim, kaybedilen bir şey.
Çakmak.
Çakmak.
Aa.
Evet. Özgül Hanım, kaybedilen bir şey.
Telefon.
Tabii değil mi? Cep telefonu öyle değil mi?
Evet.
Ben çaldırırım. Yani kaybolduysa hemen çaldırıyorsun.
Evdeyiz.
Hepimiz öyle yapıyoruz.
Ama sessizdeyse ne yapacaksın?
Ya.
Ya da evde kaybetmedik, dışarıda kaybettik.
Aa, o zaman çaldırma, hemen çalarlar.
Aa, nasıl duyacak?
<laughs> Cep telefonu. Kaç kapı oldu?
Dört.
Dört. Bir tane kapı kaldı ona göre. Bunu da bilirseniz bütün puanlar sizin Yeşim Hanım.
Hadi Yeşim. En büyük Yeşim.
Şemsiye.
Şemsiye! Bravo!
Aa.
Aa. Ki en çok kaybedilen şeydir.
Maalesef tüm puanlar mavi masaya gidiyor.
Ya bir yanlış
Tek bir kapı kaldı. Var mı buradan bilen? Neymiş o? Söyleyin hanımefendi. Cüz, cüzdan. Bakalım var mı? Cüzdan!
Bravo. Aklıma geldi. Bravo.
Tebrik ediyorum. Vallahi helal. Kaybettin herhalde. Kaybetmediğim bir şeyi burada söyledin. O zaman seni çarşıya yolluyoruz arkadaşlarla ve oradan beğendiğin bir hediyeyi. İyi günler de kullan.